Evet, bu şekilde bir ekrana sahip. OLED değil, keşke OLED olsa. İlk nesilde biliyorsunuz böyle kızaklı bir yapı vardı ama bunda manyetik bir yapıya sahipler. Hemen şöyle ilk denemeyi yapalım. Çok iyi bir şekilde yapıştı arkadaşlar. Onu da yaklaştırıyorum. Sesi duydunuz. Şöyle bir test edelim. Bakıyorum şöyle. Evet, oldukça sağlam gözüküyor arkadaşlar. Burada nasıl oyun aktive edeceğimiz söylenmiş. Bir tane kitapçığımız çıkıyor. Bu arada kabloya baktığımız zaman Ultra High Speed olarak geçiyor bu. O yüzden mutlaka bu kabloyla kullanmanızı tavsiye ederim. Grafik kalitesi, performans, donanım değiştiği için bu kabloyu kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Joy-Con'lara bağlayıp kullanabiliyoruz. Sonra da ipiyle bileğimize geçirip özellikle hareketli oynayacağımız zaman şu Joy-Con'u böyle bağladıktan sonra bu straplerle kullanabiliyoruz arkadaşlar. Özellikle spor oyunlarında falan işe yarar. Evet, burada grip var. Şu Joy-Con'ları konsoldan çıkartıp buna taktığımız zaman aslında bir gamepad'e dönüştürmüş oluyoruz. Çok iyi bir şekilde yapıştı arkadaşlar. Bu da ele daha bir rahat oturdu sanki. Eski nesle göre biraz daha ergonomik olmuş diyebilirim. Dock 2'ye baktığımız zaman aslında tasarım olarak da bir değişiklik var. Bir önceki böyle dikdörtgen bir kutu gibiydi ama bunda daha böyle yuvarlak kenarlar kullanılmış. Nintendo Switch 2 logosunu da burada görüyoruz. Şu kutuyu şuradan çıkardığımız zaman da buradaki portlara erişim sağlayabiliyoruz. Dock'ta kullandığımız zaman tabii ki 4K'ya da kavuşmuş oluyoruz destekleyen oyunlarda. TV modunda da kullanabilmiş olacağız arkadaşlar. İngiltere versiyonu olduğu için ucu farklı. Bunu dönüştürücüyle çözeceğim. Evet, bu şekilde bir Type-C portu var. Buraya kabloyu da bağlayacağız.